Sunduğu temizlik programlarıyla geniş bir takipçi kitlesine ulaşan ve şimdilerde En Hamarat Benim adlı programı sunan Kadir Ezildi, Gamze Türkmen'le çifte nişan yaptı. Organize ettikleri nişan törenleriyle çok konuşulan ikiliden Ezildi, ilişkisiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Çifte nişanından sonra özel hayatı da yakından takip edilen Kadir Ezildi, YouTube kanalına konuk oldu. Nişanlısı Gamze Türkmen'den bahseden sunucu, tamamlandığımı artık hissediyorum. Klasik olacak ama yap bozsundur. Parçan eksiktir ya. Her şey tamamdı. Bir yerde bir eksiklik vardı. İşte o bağlandı artık, yüzüğünü gösteriyor. Ben de mutluyum. İlk başta tabii biraz zor oldu. Alışma dönemi. Ben biraz fevri bir insanım. Tabii ki biraz çatışmalı oldu. Ama sonunda her şey tatlıya bağlandı. Güzel ilerledik, birbirimizi anlayabildik en azından dedi. Aşık mısın Kadir? Sorusuna ise aşığı. Hep şunu diyordum. Benim evlenmem için aşık olmam gerekiyor. Çünkü ben aşık olmadığım zaman bana her hareketi batar. Şimdi o aşkın zirvesindeyim. Şükürler olsun her şey yolunda. Kendimi ilk defa mutlu hissediyorum şeklinde cevap verdi. Temizlik takıntısı olduğu bilinen ve bu sayede ünlü olan Kadir Ezildi. Kız arkadaşınızın temizliğinizde ne diyor? Sorusuna, biz daha öncesinde zaten tanışıyorduk. Temizlik benim kırmızı çizgim. Benim bir dünyam var. Ben temizlikle çok mutlu olan bir insanım diye açıkça söyledim. Ütüden kurtuldum. Ütüyü ona verdim, yanıtını verdi. Kadir Ezildi. Çocuğunuz olsun istiyor musunuz? Böyle hayalleriniz var mı? Sorusunu da cevapsız bırakmadı. Ünlü isim. Ben hep derim zaten çocuksuz bir ev çok ıssız değil. Ben misafir çocuklarını sevmiyorum. Kendi çocuklarımı severim. Özellikle erkek olanlar bana benzesin isterim. Eşin de işin de evladın da Allah her şeyin hayırlısını versin şeklinde konuştu. Anneannesiyle ilgili açıklama yaparken gözyaşlarını tutamayan Kadir Ezildi. Kişi olarak anneannemi hafızamda tutmak isterim. Onu asla unutmam. Onu gün içinde ben çok yaşıyorum. Şu aralar ona çok ihtiyacım var ifadelerini kullandı. Siz Kadir Ezildi nişanlısı Gamze Türkmen için neler düşünüyorsunuz yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Kadir Ezildi hakkında yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.